Oto Gündem'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün yağmurlu bir pazar gününde tekrar birlikteyiz. Yanımızda Dacia Jogger var. Jogger'ı biliyorsunuz, daha önceden test konuğum olmuştu. Birkaç kere kullanmıştık. Bir uzun bir yol yapmıştık hatırlarsanız. Videosunu üste bırakıyorum, izlemek isterseniz oradan araçla ilgili teknik detayları da paylaşabilirsiniz. Bu otomobilin bize konuk olmasındaki en büyük nedenlerden biri yeni bir donanım seçeneği arkadaşlar. Dacia Jogger'la, daha doğrusu Dacia ailesinde yeni Extreme donanımı ile birlikte otomobillerde artık ufak tefek değişiklikler yaşanmaya başladı. Hani gerek tasarım odaklı gerekse özellikle iç mekanda ve dış mekanda ufak dokunuşlarla birlikte otomobiller artık Dacia modelleri böyle daha dikkat çekici, daha böyle çok e, off-road sevenlerin özellikle Duster tarafında, Jogger tarafında da biraz daha böyle kamp havası verilen bir otomobil yapmaya başladılar. Daha doğrusu aslında e, biliyorsunuz Dacia bir fiyat fayda otomobili. Bu fiyat fayda otomobiliyle birlikte Dacia Jogger modelinin Extreme versiyonuyla birlikte düşük bütçeli kamp otomobili isteyenler için iyi bir seçenek sunmaya başladı. Yeni Dacia Jogger'a ilk olarak bakacak olursak tasarım tarafı dedim. Tasarım tarafında biraz değişiklikler var dedim. Neler var? Hep birlikte onları size şimdi göstereyim. İlk etapta baktığımızda aracın ön yüzüne genel olarak baktığımızda yeni bir tampon yapısı görüyoruz. Yeni bir tampon yapısından ziyade bakır tonlarının çoğunlukta olduğu ön tarafta, yani şu kısım ve sol tarafta da yine aynı şekilde biraz daha böyle siyah plastik kaplamaların yoğunlukta olarak kullanıldığı modellerden biri. Alt tarafa geldiğimizde de şu görmüş olduğunuz difüzörler e, Jogger'ın Extreme versiyonuyla birlikte gelen özelliklerden biri. İlk başta dikkat çeken bölgelerden birisi dikiz aynası. Bu da bakır tonlarının, bakır renginin yoğunlukta olduğu, kullanıldığı bir e, renk seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Alt tarafa da doğru geldiğimizde görmüş olduğunuz gibi yukarıdan aşağı doğru inen siyah bir logo ve içinde Dacia'nın yeni logosu burada da var arkadaşlar. Jantlara geleceğim. Jantlar da Extreme'e özel donanımla birlikte geliyor arkadaşlar. Extreme versiyonunda siyah çamurlu kaplamasının yanında e, hemen hemen burada on altı inçlik bir jant seçeneği sunuluyor. E, daha çok siyah tonların ağırlıklı olduğu piyano black kaplama siyah şeklinde sunulan bir jant seçeneği. Özellikle yan tarafa doğru geldikçe şu tavan raylarını görüyoruz arkadaşlar. Bu tavan raylarında da e, önceki nesilde aynı şekilde yer alsa da ve şurada bir e, Jogger logomuzun yer aldığını görüyoruz. Ve arka camlar şurada görmüş olduğunuz üzere kelebek şeklinde açılıyor. En önemli özelliklerden birisi de bu otomobilin iç tarafta yatağı olması. Yataklı bir Jogger modelini test ediyoruz arkadaşlar. Hep birlikte arka tarafa bakalım şimdi. Bagaj kapağını şu şekilde açtığımızda görmüş olduğunuz gibi normalde Dacia modellerinde olması gereken bir bagaj hacminin burada olmadığını görüyoruz. Burada ne var arkadaşlar? Bir kasa yardımı yapmışlar. Bunu ilk başta biz Paris Otomobil Fuarı'na gittiğimizde orada görmüştük, orada kullanmıştık. Daha doğrusu orada bize göstermişlerdi aracı. Ee, Dacia'nın Dacia'ya özel bir fuar yapılmıştı orada. Orada o şekilde aracı izlemiştik. Peki nasıl çalışıyor bu sistem? Neler yapılıyor?
Extreme versiyonunu bu şekilde satın aldığınızda şurada ilk başta şöyle bir alan açılıyor. Şu alan hemen hemen böyle bir on beş kilogramlık malzemeleri şuranın üstüne koyabiliyorsunuz. Bir neyimiz var tabii? Kamp sandalyemiz var. Tabii bu tamamen bize ait. Bu, bu paketin içinde olmuyor. Kamp sandalyemizi şöyle koyabiliyoruz. Onun yanında şurada bir masamız var arkadaşlar. Şu masamızı da şuradaki dişiler yardımıyla açıp şöyle şu şekilde bacaklarını şu şekilde açabiliyoruz. Tamamen portatif. Şöyle açtık bacakları da, ayaklarını da şöyle çıkarttık. Bu da aynı şekilde şuradan kilitliyoruz ve bacağımızı tekrar şuradan açıyoruz. Masamızı da şöyle açtığımızda bize tam olarak bir kamp masası sunabiliyor. Peki iç tarafta yatak kısmına nasıl geçiyoruz? Yatak kısmında şöyle arkadaşlar. Şurayı bir kapatalım, bize zorluk çıkarmasın. Oldukça güvenlikli, yani birçok yerden sabitleme imkanı var. Bu sabitleme imkanıyla birlikte de e, tabii aracın içinde ileri geri hareket etmesini engelliyorlar. Şöyle bir döşeğimiz var içeride. Şimdi arka koltukları yatırmamız gerekiyor. Arka koltukları yatıracağız. Görmüş olduğunuz gibi iç tarafta arka koltukları şöyle kafalıkları indirdik. Önce şu koltuğu, sonra da diğer koltuğu şuradan tutma şekliyle önce kilidini açıyoruz. Şu şekilde yatırdık arkadaşlar ve içeride iki tane bu yatak sistemini kurmamız için bir parça verilmiş bize. Şurayı normal bir el yardımıyla, altta yine bunun bir mandalı var. Mandalını çözüp ileri geri araç hareket halindeyken ileri geri gitmesin diye yardımıyla açıyoruz. Karşılıklı burayı açtığımızda yatak için bir e, alan oluşuyor. Şöyle bir alan oluşuyor. Daha çok böyle e, yatağın ileri geri gitmemesi için yapılan bir sistem. Buraları oturtup yine bunu da aynı şekilde oturtuyoruz. Sonrasında şu yatağımızı biraz geriye itip şu görmüş olduğunuz tahta parçasını buraya böyle komple yatırıyoruz. Ama biraz da ön koltukları ileri çekmemiz lazım. Ön koltukları ileri aldığımızda burası tam olarak hemzemin bir alan oluyor. Şimdi yatağımızın parçalarını, yastıklarımız bile var. Üç parça halinde açılıyor. Şu şekilde açtığımızda ortaya güzel bir kamp yatağı çıkıyor. Bunlar da tabii yan destekleri. Şu yan desteği de şöyle koyduğumuzda, şimdi kapıyı kapatacağım. İçeride tamamen bir yatak alanı oluşacak. Rahat mı peki? Onu da deneyelim. Şöyle baktığımızda hani biraz daha şuradan tırmanıp gireceğim.
İçeri girdiğinizde aslında hemen hemen böyle, yani ben bir yetmiş sekiz boyundayım. bir yetmiş sekiz boyundaki bir kişi için hemen yeterli bir alan sunuluyor. Ayaklarım çok dışarıda kalmıyor. Şöyle yattığınızda mesela hani bir yastık mastık koyduğunuzda oldukça rahat bir alan ortaya çıkıyor. Aynı şekilde tabii e, bu otomobille birlikte hani bu e, yan yastıkların yanında ve daha doğrusu yatağın yanında şurada kelebek camlarımız da var. Şu kelebek camları da bu şekilde açabiliyoruz. Hani içerinin havalandırması için oldukça iyi düşünülmüş bir aparat. Sol tarafta yine aynı şekilde. Burada çakmaklık çıkışlarımız da var. Hani e, cihaz, telefon şarj etmek için hani tıpa koyup kafa koyup telefon falan şarj edebiliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi içeride böyle bir alan oluşuyor. Arka bagajı da kapattığımızda hemen hemen yani e, oldukça rahat bir alan ortaya çıkıyor. Ve aynı şekilde hani e, bu aracı bu şekilde satın aldığınızda bir de çadır sisteminiz oluşuyor. Neredeyse bir oda bir salonluk bir çadır sistemi oluşuyor. Hani Dacia'nın uzunluğuna artı olarak bir o kadar daha ileri doğru giden bir çadır sistemi var. Onun da fotoğrafını bırakıyorum. E, ve bu otomobil bu şekilde e, düşük bütçeli bir kamp otomobili haline dönüşebiliyor. Extreme versiyonlu bu otomobili aldığınızda işte ortaya böyle bir alan çıkıyor. Bir kamp alanında biz bugün hava biraz fazla yağmurluydu ve e, <laughs> bölge oldukça fazla çamurlu olduğu için biraz daha böyle temiz, steril alanda çekim yapmak istedik. Ama bir e, orman alanına, bir deniz kenarına gidip bu otomobille birlikte rahatlıkla bir kamp ortamı oluşturabilirsiniz ki bu otomobilin hani <clears throat> Dacia Jogger'ın sürüş modları bile var. Sürüş modları da tamamen karda, buzda, zeminde ve e, birçok sıvı alanda aracın böyle kayganlaşmış yollarda daha iyi yol tutmasını, daha iyi kullanım şartlarının ortaya çıkmasını sağlayan bir sistem. O yüzden Extreme modeline bunu da koymuşlar ve hafif arazi koşullarında da istediğiniz alanlara böyle hani e, çok böyle engebeli olmadığı sürece bu otomobille rahatlıkla çıkmak mümkün. Aracın dış tarafında ve özellikle yatak tarafında, kamp alanı tarafında durumlar böyle. Şimdi ben size içeride birkaç ufak tefek detay göstereceğim ve ardından kısa bir sürüşe geçeceğiz. Zaten bu otomobille ilgili daha önceden bir sürüş yapmıştık. Hani e, onunla ilgili çok detay paylaşmayacağım ama bunun en büyük farklarından biri bir L P G seçenekli e, Jogger olması. Birazcık L P G sistemini anlatacağım. Hep birlikte şimdi aracın iç kısmına geçelim. Şöyle iç mekanına bakacak olursak dışarıda anlattıklarımızın dışında Extreme versiyonu özel olarak sunulan birkaç detay var. Onları hemen size vereceğim. Zaten önceki test videomuzda içini detaylı olarak anlatmıştım. Görmüş olduğunuz gibi şurada hani e, bakır rengi detayların olduğu yine koltukları görüyoruz. Aynı şekilde şurada farklı bir döşeme sistemi var. E, bu koltuklarda aynı zamanda ısıtma var arkadaşlar. Ve bu koltukların kumaşı e, Normal hani bir kirlendiğinde bir şey olduğunda ve çamur mamur bir şey olduğunda gayet kolaylıkla, rahatlıkla yıkanabiliyor. Arka taraf da aynı şekilde. Arka tarafı göstereceğim hemen. Arka tarafta da görmüş olduğunuz gibi yine aynı tasarım burada da devam ediyor. Sadece şurada biraz bir bakır detaylarımız var. Yine burada logolarımız yok. Arka koltukta üç kişiye yeterli oturma alanı sağlanıyor. E, paspaslarımız bile ekstrem versiyona özel topografya desenini paspaslarda sunuyor. Önde de aynı şekilde ve masalıklarımız falan var işte böyle. Bir önceki Dacia versiyonunda da, Jogger versiyonunda da olduğu gibi, kullandığımız Jogger versiyonunda olduğu gibi yatağımız da <laughs> burada duruyor. Ben iç mekanda e, yine ekstrem detaylarından bahsedeyim. Kol dayamamız da yine aynı şekilde koltukta kullanılan kumaşların aynı e, özelliği kol dayamalarda da kullanılmış yumuşak bir malzeme. Yukarısı falan sert malzeme, zaten buralar hep sert malzemeler biliyorsunuz. E, bakır rengi detayların burada da olduğunu görüyoruz arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Ve ön tarafta da hani e, bir şurada bir bakır detayımız var iklimlendirmede ve buralarda da aynı şekilde ve şu orta konsolda da yine aynı yıkanabilir malzeme kullanılmış arkadaşlar. Güzel bir ekranımız var. U S B girişimiz burada. Şurada dediğim gibi araçta koltuk ısıtma var. İki kademeli sağ ve sol koltukta. Eko modumuz var ve sol tarafta da bu araç bahsettiğim gibi L P G'li L P G tuşumuz da buradan aktif veya deaktif edebiliyoruz. Manuel vites topuzumuz. Şurada bir tuşumuz var. Bu tuş e, sürüş modlarını açıyor arkadaşlar. Şuraya bastığımızda mesela şurada gevşek zemin modu devrede diye bir e, uyarı çıkıyor. Yani bu aslında karda, e, yağmurda, böyle ıslak zeminlerde, çamurlu zeminlerde sürüşü daha da kolaylaştırıyor. Tekerleklere böyle iletilen gücü dağıtıyor. Şurada bir torpido gözümüz var. Bu torpido gözü aslında yani güzel kullanışlı ama Spring'de bile daha büyüktü. Bunda da biraz daha büyük olabilir miydi bilmiyorum. Bunu da buraya eklemiş olalım. İç mekanda da hani e, tasarım anlamında özelliklerimiz bunlar. Şimdi bir sürüşe geçelim. Sürüşte de size birkaç detay vereyim. Ondan sonra videomuzu sonlandıralım. Bahsettiğim gibi bu otomobili daha önce yani e, zorlu şartlarda, zorlu şartlardan kastım hani bir nokta sıfır litrelik bir otomobil bir motora göre hani e, tüketicilerin kafasında hep soru işareti vardı. Acaba bu motor yeterli olur mu? Araca yeterli güç sağlar mı? Yokuşlarda iyi çeker mi? Özellikle yedi kişilik versiyonda araç yedi kişiyken hani e, performansı nasıl diye birçok soru işareti vardı. O soru işaretlerini bir önceki videomda giderdiğimi düşünüyorum. Çünkü orada bayağı bir böyle e, nasıl derler hani dağlık alanda böyle yüksek rakımda ve e, yokuşlarda oldukça aracı kullandım. Hatta altı yedi kişilik aracın içinde gayet orada güzel performanslar sergilemişti. Şimdi de Jogger tabii Extreme versiyonuyla konuğum olmuştu e, ve burada bu araçtaki en büyük özelliklerden biri, daha doğrusu en farklı özelliklerden biri bu aracın aynı zamanda L P G'li olması. Şöyle ki şimdi e, Bir önceki versiyonda, daha doğrusu L P G'siz versiyonda Dacia Jogger bir nokta sıfır litrelik yüz on beygirlik bir motorla kombine ediliyordu. Buna L P G versiyonu eklendiğinde de on beygirlik bir güç düşüşü var. Böylece aracın toplam gücü, beygir gücü yüz beygir olarak hesaplanmış L P G'li versiyonunda. L P G'li versiyonunda da zaten e, hani satış listesine baktığımızda Eco G olarak e, isimlendirebiliyoruz. Daha doğrusu e, Eco G ismiyle araç satışa sunuluyor. yüz yetmiş Newton metre torku var arkadaşlar. Bu otomobilin yüz yetmiş Newton metre torkla birlikte araç biliyorsunuz sadece altı ileri manuel şanzımanla birlikte kombine ediliyor. Yani bir önceki, daha doğrusu hani otomatik versiyonu hala bu otomobilin gelmedi. Otomatik versiyonda geldiğinde e, normal şartlarda e, bu yılın sonuna kadar otomatik versiyonu gelecekti. Belki iki bin yirmi dörtte kalmış olabilir. Belki bu son üç aylık süreçte bize bir sürpriz de yapabilirler. Otomatik versiyonu geldiğinde hibrit destekli olacak. Hibrit motor seçeneğiyle otomatik versiyonu gelecek. Böylece Jogger tercih edenler otomatik seçeneğini hibritle birlikte alabilecekler. Peki L P G'li versiyonun verileri nasıl? Teknik verileri nasıl? Ee, dediğim gibi bu otomobilde de hani normal benzinli versiyondan çok aşağı kalır yanı yok aslında. Yani alt devirleri aracın oldukça böyle istekli, gitmeye istekli. Mesela şu an yetmiş kilometre hızdayım. altıncı vitese attığımda bile hani şu an mesela gaza çok bile basmıyorum. Hani gaza bastıkça araç hemen devrini almaya başlıyor. bin beş yüz devirlerde rahatlıkla gidebiliyor. Bu arada aracın maksimum hızlanması da yüz yetmiş dört kilometre saatte ve sıfır yüz kilometre hızlanmasını da e, saatte on üç saniyenin üzerinde tamamlıyor. Şimdi e, şöyle de bir durum var tabii. Bu otomobille birlikte hani e, bu otomobili satın aldığınızda bahsettiğim gibi bu arka kısımları alan e, Extreme versiyonla birlikte sadece bunlar geliyor. Bildiğim kadarıyla bir fiyat listesi yok, bir e, fiyat etiketi yok. Onu açıkçası tam bilmiyorum. E, yatak hani kamp versiyonunu bir ekstra ücreti muhtemelen oluyordur. Çünkü içinde yani buna, bunda ben dün e, size videosunu çekerken çok açamadım ama e, bir çadır madır falan da böyle rahatlıkla olabiliyor, kurabiliyorsunuz. Bir oda bir salon oluyor neredeyse otomobilin arka tarafı.
Şunu da
Eklemeden geçmek istemiyorum. Ee, şöyle de bir durum var. Şimdi bu otomobili e, L P G versiyonunda satın aldığınızda, şimdi bir kamp alanına, bir yere, bir ormanlık alanına gittiğinizde mesela hani en büyük sorunlardan biri e, aracın bazen böyle menzili veya benzini, ne bileyim e, yakıtı olabiliyor. Çünkü hani e, çok böyle yakıt olan yerler olmuyor açıkçası kamp alanına gittiğiniz yerler. Bu otomobil o yüzden o tarafta da biraz avantajı var. Çünkü aracın aynı zamanda bir L P G deposu var. Bu aracın L P G deposu arkadaşlar hemen hemen kırk litre seviyesinde. Aslında elli litre de hani e, şeyler olur.
L P G'lerin biraz böyle bir dolum kapasitesi olur. elli litrelik, e, tankına rağmen sadece kırk litrelik L P G'yi doldurabiliyor. Yani tankını alabiliyor. Ve aynı zamanda benzin deposu da hemen hemen elli litre seviyelerinde. Tüketimi de bu yüzden oldukça makul. Aslında fabrika verilerine baktığımızda hani otomobilin ortalama yakıt tüketimi sadece benzinli tarafta beş nokta altı litre seviyelerinde. E, L P G tarafında da tüketim böyle yedi buçuk sekiz litre seviyelerinde falan oluyor. Ben şimdi bu otomobili, e, birkaç gündür kullanıyorum ve ağırlıklı olarak şehir içinde aracı kullandım. Şimdi verilerime bakıyorum. iki yüz otuz yedi kilometre, e, yol yapmışım. Bilgisayara sıfırladım aracı aldığımdan beri. Hani benim şehir içinde ortalama tüketimim on litre seviyelerinde olmuş. dokuz küsur litre seviyelerinde olmuş. Ve ben, e, şu an hala L P G depom dolu. iki yüz seksen iki yüz doksan kilometreye yakın, hatta yani düz hesap üç yüz kilometre diyelim. üç yüz kilometrelik bir yol kat etmiştim sadece L P G deposuyla ve bana yol bilgisayarında şu an gösterilen, e, rakam, hani kalan menzilim yüz kilometre arkadaşlar. yüz yüz on kilometre seviyesinde, yani beş yüz beş yüz elli kilometreleri şehir içinde de bile olsa rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ve yani biraz daha böyle şehir dışı kullanımlarda da, ya biliyorsunuz şehir dışı kullanımlarda özellikle, e, benzinli arabalarda, L P G'de yine aynı şekilde hani yakıt tüketimleri biraz daha düşebiliyor. Hatta bayağı bir düşebiliyor. Bu otomobilin hani, e, sadece L P G'li tüketimine baktığımızda, hani fabrika verisine baktığımızda yedi nokta iki litrelik hani L P G tüketimine rağmen yüz kilometrede ortalama beş yüz elli kilometrenin üzerinde bir menzili sağlayabiliyorsunuz ki ben bu şu an kullandığım araçla neredeyse zaten, e, dört yüz elli kilometreleri yakalamış. Sadece yüz kilometrelik bir fark kalmış. Şehir içi kullanımından bahsediyorum. Benzin tarafında da, e, hani aracın ikinci bir deposu olduğu için, daha doğrusu L P G aslında aracın ikinci bir deposu gibi. Benzin tarafında da depoyu tam doldurduğunuzda, elli litrelik depoyu tam doldurduğunuzda hemen hemen dokuz yüz kilometreye yakın yol yapabiliyorsunuz ortalama tüketimde. Dediğim gibi aracın ortalama yakıt tüketiminde beş nokta altı litre seviyelerinde. E böylece hani ikisini bir araya getirdiğinde topladığınızda neredeyse tam olmasa da bin beş yüz kilometre bu aracın menzili var arkadaşlar. Bugün mesela iki Ekim gününden bahsediyoruz. iki Ekim'de hani akaryakıt fiyatlarını da göz önüne aldığımızda bu gece bu arada L P G'ye bir zam gelecekti. Hani iki Ekim, üç Ekim'e bağlayan gece ben bir önceki fiyatına göre hesaplamıştım. İkisini birlikte doldurduğumuzda toplamda iki bin altı yüz altmış liraya yakın bir bedel ödüyorsunuz çift depoyu doldurduğunuzda. Ve iki bin altı yüz, düz hesap iki bin yedi yüz diyelim. iki bin yedi yüz lira karşısında yaptığınız kilometrede hemen hemen bin beş yüz kilometreye yakın seviyede. Zam gelmemiş haliyle aracın sadece L P G deposunu doldurduğunuzda, kırk litre L P G deposunu doldurduğunuzda hemen hemen ortalama maliyetimiz yedi yüz on bir liralar seviyesinde. Hani yedi yüz yedi yüz yirmi liralar diyelim düz hesap. Hani direkt bütün hepsini yuvarlayalım. Aslında yedi yüz on birin yuvarlaması yedi yüz on olur.
Onu da bir matematiksel bilgi olarak eklemiş olayım. yedi yüz on lira seviyelerinde dolduruyorsunuz. Benzin deposunda doldurduğunuzda hemen hemen bin dokuz yüz elli liralık bir yakıt bu otomobile almış oluyorsunuz arkadaşlar. Şimdi bu otomobile sahip olmak için arkadaşlar bir nokta iki milyon lirayı gözden çıkarmanız gerekiyor. Bugün dediğim gibi iki Ekim, iki Ekim'de fiyatlar böyle. E, yıl sonuna kadar da muhtemelen çok değişmez fiyatlar. Çünkü kur bu seviyede gittiği sürece fiyatların çok oynamasını sektör temsilcisi çok düşünmüyor. Hani fiyatlar bir süre daha bu seviyede seyredebilir. E, bu otomobile benim kullandığım test aracına sahip olmanız için tabii ufak tefek ekstraları var, opsiyonları var. Mesela e, neler var arkadaşlar? Koltuk ısıtma var bu araçta. Koltuk ısıtma için e, hemen hemen yedi bin liralık bir fark ödemeniz gerekiyor. yedi bin lirayı ödediğinizde otomobile opsiyonel olarak koltuk ısıtmayı ekleyebiliyorsunuz. Şu ortada görmüş olduğunuz yedi inçlik ekran üzerinde bir navigasyon paketi var. Bu navigasyon paketinin de içinde e, hemen hemen altı bin beş yüz liralık bir fark ödemeniz gerekiyor. Bu aracın tabii özel bir rengi var. Haki yeşili çok güzel bir renk. Bu otomobile çok güzel yakışıyor. Duster modellerine gerçekten çok güzel yakışıyor. Özellikle e, Duster ve Jogger'da, daha sonra Dacia modellerine çok güzel yakışıyor. E, özellikle Duster ve Jogger'da ben çok beğeniyorum bu rengi. Oldukça güzel. Bu rengin bedeli de yedi bin lira civarında arkadaşlar. Hepsini bir araya topladığımızda zaten otomobilin fiyatı hemen hemen bin iki yüz elli lira falan buluyor. Tabii ekstra birkaç şey daha var. Onlardan da size bahsedeyim. Bu otomobilde bir konfor paketi var. Konfor paketinin bedeli ise yirmi bir bin iki yüz lira. Konfor paketinde peki neler var arkadaşlar? Onlardan da hemen bahsedeyim. Aynalarda e, kör nokta uyarı sistemleri var, işaretleri var. Bunlar konfor paketi dahilinde. Yüksek bir konsol var. Bu da konfor paketi dahilinde. Aynı zamanda ön ve arka park sensörleri de konfor paketi dahilinde oluyor. Bir de hani hatırladığım kadarıyla elektrikli park freni de bu konfor paketi dahilinde oluyor arkadaşlar.
Bahsettiğim
Dediğim gibi Dacia Jogger Extreme böyle bir otomobil arkadaşlar. Ee, hani diğer modellerden, diğer versiyonlardan farklı olarak aslında yol tutuş kabiliyeti ve onun dışında e, yalıtım sistemi falan çok değişik değil. Diğer otomobillerle, diğer Jogger modelleriyle hemen hemen aynı, hiçbir farklılık yok. Dediğim gibi sadece otomobilde birkaç görsel farklılık var, birkaç da teknolojik ekipman değişikliği var. Tabii bu e, Extreme'e özel en büyük e, değişiklik ise bu otomobilin arkasında bir yatak taşıyabilmesi ve aynı zamanda bir çadır yardımıyla bu otomobilin tamamen yataklı bir kamp e, otomobiline dönüşmesi olabiliyor arkadaşlar. Benim Dacia Jogger Extreme ile ilgili anlatacaklarım, bahsedeceklerim bu kadar. E, varsa merak ettiğiniz şeyler yorumlara yazabilirsiniz. E, kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz ve yorumu da esirgemezseniz sevinirim. Bir sonraki hafta, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdiden hepinize hoşça kalın diyorum.